Kağıt katlama etkinliğinde etkinlik etkinliği yapacak kişilere verilir ve e, yönerge söylendikten sonra bu etkinliği yapmaları istenir. Yönergemiz şu şekilde. Üstte verilmiş olan dört tane aşama var. Bu birinci aşama. Birinci aşamada kağıdımız tamamen açık. İkinci aşamada kağıdı çapraz bir şekilde ortadan katlamışlar. Tabii katlama şekilleri değişebilir. Ee, üçüncü aşamada kağıdın katlanış şekli gösterilmiş ve e, dördüncü aşamada da katlanmış olan kağıt sağ köşeden şu şekilde delinmiş. Ve etkinliği yapacak olan kişiden kağıdın açık halini bulmasını e, istiyoruz. Burada kağıdımızın açık hali, evet bakın köşelerden deldiği için e, bu olması gerekiyor. Daha sonra tabii bu etkinlik süreli bir şekilde yapılabilir. Toplam e, baktığım zaman sekiz tane soru olması gerekiyor. Evet, şöyle bakalım. Tabii sekiz tane soru var. Bu sekiz tane soruyu öğrenciden bir dakika içerisinde yapması beklenebilir. Ya da bir buçuk iki dakika verilebilir seviyelerine göre. İkinci etkinliğe baktığımızda yine aynı şekilde birinci aşamada kağıt nasıl katlanacağı aşağıdan yukarıya doğru gösterilmiş. Burada da aynı şekilde bir, iki ve üçüncü adımda kat, nasıl katlanacağı gösterilmiş. Dördüncü adımda kağıdımız <clears throat> delinmiş. Bu sefer e, orta kısma yakın bir yerde delinmiş. Bakın kağıt tam orta kısma yakın. E, kağıt ikiye katlandığı için iki tane delik olması gerekiyor. Burada e, bu ikisi karıştırılabilir. Ama e, delinme şekline bakıldığı zaman, daha doğrusu katlanış şekline bakıldığı zaman e, cevabımızın bu olacağı zaten e, açık bir şekilde belli oluyor.